Diyarbakır'da on beş gündür haber alınamayan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ederken savcı mezarlıkta yeni ölenlerin gömüldüğü alanın tekrar taranmasını istedi. Bunun üzerine ekipler bölgede çalışmalarını yoğunlaştırdı. yirmi bir Ağustos'ta Merkez Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde Kur'an kursu dönüşü bir daha haber alınamayan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ediyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen soruşturma kapsamında daha önce aranan mahalledeki mezarlıkta jandarma eşliğinde yeraltı görüntüleme cihazıyla yeniden arama başlatıldı. Narin Güran arama çalışmaları on beşinci gününde sürerken soruşturma kapsamında gözaltına alınan amca Salim Güran önceki gün çıkarıldığı mahkemece kişi hüviyetinden yoksun kılma suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Cesetsiz olay olur mu tartışmalarını başlatırken Salim Güran'ın avukatı Seda Toğrul tutuklama kararına itiraz ettiğini açıkladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş adli yıl açılış resepsiyonunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Tunç, Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'tan beri kayıp olan seksen sekiz yaşındaki Narin Güran için dağ taş aranıyor ama maalesef bulamadılar. Soruşturma ile ilgili yayın yasağı yapıldı. Soruşturmanın selameti açısından orada çekim yapmak doğru değil ifadelerini kullandı. Yılmaz Tunç sözlerinin devamında ise anne babadan alınan D N A örneği amcanın arabasındaki örnekle uyuştu. O neticede tutuklama oldu. Asıl temelli canlı bulunması ifadelerine yer verdi. Anne de çelişkili ifadeler vermişti. Kaybolan Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ederken annenin yaptığı açıklama kafaları karıştırdı. Narin'i son kez evin etrafında amcasıyla birlikte gördüğünü söyleyen anne güvenlik güçlerini ilk başta görmediğini söylediğini, daha sonra gördüğünü belirttiğini ifade etmişti. Narin'in amcası Salim Güran'ın avukatı Seda Toğrul tutuklama kararına itiraz ettiğini açıkladı. Milliyet'e konuşulan Toğrul, Güran'ın aracındaki D N A örneği ve silinen telefon yazışmalarının tutuklanma için yeterli delil olmadığını savunarak yeğenin amcasının arabasına binmesi olağan bir durumdur. Kaldı ki D N A örneği materyalin cinsi ve bulunduğu yere göre bir ay ile altı ay kalabilmektedir. Bir de D N A izi diyorlar ama ne olduğu belli değil. K N mi, kıl mı, ter mi, kusmuk mu? Eğer K N ise durum değişebilir ifadelerini kullandı. Amcanın avukatı ise sonrasında şu açıklama yaptı. Amca ile görüştüğümüzde anneden daha çok ağlıyor. Benim içim yanıyor. Böyle bir rezil iddiayla karşı karşıya kaldım. Bir daha insanların içine çıkamam diyor. Linç girişimi yapıyorlar. Müvekkilim sosyal medyada başta olmak üzere kamuoyunda, kamuoyundaki yoğun baskı nedeniyle tutuklanmıştır. Ayrıca Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nde bu konuda emsal teşkil eden yerleşik içatlar var dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.